Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Frag'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Bir göremedi 2 saattir. Heh, gidelim. Tamam. En son değişiklikler yapmıştım. İsmim Kızıl Aslan. Ve GS kulübündeyim. Ben Galatasaraylıyım bu arada. Siz hangi takımsanız söyleyemezsiniz aslında. Yorumlar kapalı ama. Fenerbahçeliyseniz ya da Beşiktaşlıysanız like atın, Galatasaraylıysanız da abone olun lütfen. Oo, yeni karakter çıktı, çok güzel. Hemen bir bakalım karakterimize. Bir de geliştirmesi var sanırım. İki kere geliştireceğim bunu. Tabi yeterse. Tam yetiyor aslında, biliyor musun? Yükselt, tamam. Şimdi bu kahramanın özelliği neymiş bir bakalım. Nerede? Heh, burada. Bunun 285 canı, 29-46 hasar varmış saniyede. Bir de bunun makinesi varmış. Çok güzel, bunu kullanayım. Bir kişinin şu hiçbir işe yaramıyor, ben bunu alacağım. Şu an kadro süper. Bence. Hemen başlayalım. Daku diye biri geldi. Biraz sesini kısalım. Ve başladık. Ben başlangıçta şunu seçmek istiyorum. B'yi savunun. Ya da dur, B'yi savunmayın. Ya abi.
Oo, bu çok fena saldırdı. Ama öldürdüm. Haha. İşte böyle öldürdüler. Oo, long shot'tu. Long shot. Anam. Ya yeter ya. Bana illa bunu kullandıracaksın ya. Hayır, öldüm. Olsun, biz öndeyiz şu an. Bir de bunu kullanayım. A'ya sallayın. Hatta bir kişi daha falan sallasın. Lan dur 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 dur. İyi, bu makine çok güzelmiş ha. Ben bunu B kulesine falan koyarım. Ya da A kulesine. O, ölüyorum. Hayır. Koy beni. Dur. Şurada can şeyi yok muydu ya? O zaman A kulesine sallayın. Tamam abi. Burayı savunmanıza gerek yok artık. Koydum bir tane makine. Şimdi bu ne oluyor? Aa, kendini ateş edebiliyorsun. Çok güzelmiş. Ben bunu çok beğendim. Sallasanıza ya. Ama sallasanıza. Hayır, öleceğim, öleceğim. Öldüm. Bak, olumsuz düşününce öldüm. Bir bunu alacağım. Gel buraya, gel gel. Kaçamazsın benden öyle. Aa, düşman, al sana bombe. Atamadım bombayı. Olsun. İşte böyle öldü öldü. B'ye salla salla. Tamam, bir de ben sallayayım. Oh, bu amca varmış. Bu amca bizi yer. Şöyle şuradan gideyim. Okey. Heh, burada sallıyor. Güzel. Bunu alsam burada işe yarar mı acaba? Sanırım yaramadı. A'ya salla. A'ya salla salla salla. Daku git Daku. Tamam, Daku'yu öldürdük. Ya. Long shot mu o ya? Üf, aa, buymuş ya. Neyse olsun. Kaçamazsınız benden. Sallayın abi, salla salla salla. Şimdi özelliğimi bunda kullanacağım. Hoppa. Hadi hadi. Öldüm öldüm. Dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Yendik.
Okey. İşte böyle yenerler. Türkiye hep kazanır. Ama öbürü de Türkiye'de kaybetti. Onun hatası. Bir maç daha yapalım hemen. Bu karakterler de güzel gibi gözüküyor. Şu bazukalı güzel aslında. O çıksa bana çok iyi olur. Hani çok iyi olur. Hemen başlayalım. Defans, defans. O ne la, bir ayı geliyor. Şurada bir okçu var. Çok iyi. Şurada da long shot var ama ben öldüremem şu an. Hayırdır? Ha? Öldür şunu ya. Ha? İşte şöyle ya. Biraz atak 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 atak. Hadi atak bu maçı atak. Çok güzel bir isim var şimdi. Sen böyle. Long shot sırada sana gelecek. Anam çok kötü sıkıyor bu da. Dur bu. Usta sniper'cı. Ben pek değilim. Tamam, seni yerine götürmeden ben şunu alayım direkt. Biraz da B'ye saldım. Hadi eyvallah. Lan. Oo, oo. Long shot. Ya long shot gelme. Hoppa işte böyle. Tam kucağına düştüm arada. Hadi salla salla salla. Allah bazukalı geliyor. Oh. Ya tam şeye bastım saymadı. Neyse olsun, yeniyoruz en azından. Ne oldu?
Lan bir durun, kaç kişi sana? Çok kötü. Bir daha saldıran olursa zaten yenileceğiz. Yani kuleyi kaybedeceğiz, yenilmeyeceğiz de. Heh, saldı saldı saldı, dal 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 dal. Buraya bir kule koyayım da gör günah. İşte böyle ölürsün. Allah, bozuk attılar. Olsun, öndeyiz öndeyiz, yeniyoruz hadi. Ya üf, hile ya, vallahi hile ya. Big Pack sen de bir aç göl hele ya. Al, bir tek B kulesi kaldı. Onlarda bir tek A kulesi kaldı ama. Ama hile değil mi? Adam oradan beni nasıl vuruyor yani, duvar var. Pencereden tutturması da zor bir şey. Yine de yendik ama. İşte yeneriz böyle, yeneriz böyle de ezeriz. Kaç kupamız olmuş acaba? MVP'miz long shot'muş. Long shot yani. <laughs> Shot dediğime bakmayın. Hemen bir maç daha yapalım. Bu beni yener gibi duruyor. İnşallah da yenmez. Lan adam gelmiş dibimize. Lan oğlum. Ne diyorsun, ahır mı bu? Ne gelip gelip duruyorsunuz? O vuramıyor. Ben şunu alayım o zaman. Oo, bu da tam savaşın ortasındaymış.
Tam içe gelsene, ne yapıyorsun orada ya? Tamam hadi öbür kule. Hücum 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 hücum. Lan bu bizim long shot mu? Değilmiş. Püh, öldük. Hadi dayan hadi. Püh öldük. A'ya sallayın hemen. Şu an yeniyoruz. Savunsak yeter aslında ama. Yine de ben saldıracağım. Allah. At bombayı. Hadi az kaldı cana. Ya hadi hadi C C C C C. Bu maçı da yendik. 3 maçı da kazandık sanırsam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.